Ya Allah, Ya Rahman, Ya Hanan, Ya Mannan, Ya Vedud, Ya Bedi'a Semavati Vel Ard, Ya Zel Celali Vel İkram, Ya Rabbel al Alemin ve Ya Erhamen Rahimin. Bizleri her türlü şerden, kazadan, beladan, yangından, depremden, insanın şerrinden, şeytanın şerrinden, sihirden, büyüden, dedikodudan, vesveseden, kabir azabından, haşir azabından, cehennem azabından, şeytanın Yayasından Yardımcılarından Yanımıza bulunmasından Ahir zaman bela ve Musibetlerinden, afetlerinden Fitneden, fuhuştan, zinadan Düğümlere üfleyen Sihirbaz kadınların şerrinden Ya Rabbi Üstümüzden, altımızdan, sağımızdan Solumuzdan, önümüzden Arkamızdan gelebilecek Her türlü maddi manevi kötülüklerden Hastalıklardan Şer ve belalardan See you in